Evet arkadaşlar, bir kimya dersine daha başlıyoruz. Geçen ders ne işlemiştik Tarık, söyle.
Suyun formülünü hocam.
Peki Samet, sen dersi dinlemiyorsun. Suyun formülü nedir peki?
H2.
O nerede oğlum?
O gitti hocam.
Evet arkadaşlar, geçen dersimizde ne işlemiştik? Söyle Tarık.
Kimyayı hocam.
Evet arkadaşlar, geçen dersimizde ne işlemiştik?
Şey vardı ya.
Kamera arkası arkadaşlar.
Fantaziye bak, geç.
Kamera arkası.
Şey değil ki.
Oğlum, bize ders verdik soruyor.
Evet Tarık Bey. Bakma. <laughs> İlk defa burada mı yap?
Bu geri niye?